Bir daha oynamam sizinle diye.
Kim?
Mıstık.
Hayır da. Sen işiyor musun da?
Dayı yüzük oynarken en mızıkçı kim dayı? Mızıkçılık yapan.
Ana ana.
Ana ana. Ana çok mızıkçı.
Öyle mi?
Ya. Karılarım da mızıkçı da yalnız o çaktırmadı, çağırmayamam.
Araba biz iki parayla oynar.
Ya amca diye iki tane parayla oynuyordu dedim.
Aa.
İki beşer lirayla oynuyordu.
Parayı nereden attığını anlayamam.
Dayı gerçekten hile yapıyor mu yoksa?
Ayıp etsin.
İlahsız yüzük oynamaz, ömründe oynamaz.
Ama öyle diyor şey. Mustafa gerçekten öyle dedi Mustafa. Mıstık öyle dedi Mıstık.
Benim dayım da çorapların altına karıştı.
Çoraplar güzel
Eli, çorapların altına elini koyun. Şöyle yoklayın çorapları.
Bu
Geri kalan da Sadık, şeyi sakladıkça sonra yüzüğü hangisine koyduğuna bakıyor gözüyle, ondan biliyor nereye koyduğunu. <laughs> Gözüyle ona bakıyor şöyle.
Geçen Mıstık gelmiş. Ya Sadık amca diyor. Eliyle diyor bakıyor diyor altına diyor. O zaman diyor tabii ki bilirsin nerede olduğunu.
Bırak lan bir yana.
Su çağırın da oynasın yine ben yarın okul var.
Okulu halası gelmez.
Metin telefondan çorabın altına ışık tutuyor. Bu elini sokuyor. Kamer kızarcı oluyor.
Dedeleri iki tane para atıyor. Kalemi diyor.
Siz ne derseniz dersiniz. Hepimiz güzeldi. Seyrettik. Kimde suç olduğunu biliyor ha.
Benim karım.
Tabii.
Yok canım.
Ya kızardın kızarıyorsunuz.
Ya doğru ya oynayanı beni tarif eder o.
Fatma yengem yalan söylemez. Hangisi mızıkçılık yapıyor sen söyle. Ben inanırım.
İlkinki şeyde bunlar suçluydu.
<laughs>
Bak gördün mü?
Garip geliyor.
Papa, şimdi papa da. Tabii.
Haklıydı değil mi bunlar?
Yok haksızdı.
Haklıydı haklı.
Yok yok. Kendilerininkini sayıyorlar, bunlarınkini saymıyorlar.
Bak gördün mü?
Kamber iki tane kaldırıyor. Pupa çıkıyor kabul etmiyor.
Buna karışmam ben.
Ağabeyden ha halının üstü yumuşak. Oynayana.
Ben bedava oynamam.
He bedava olmaz zaten.
<laughs> Oha yedik.
Bedava yüzük oynanır mı ya oğlum? Bir kazan helva atsına. Bir dübre ekmek atsına.
Oğlağı yedim bir daha ne arıyorsun diye.
Hayır.
Kendi parasıyla yedi. Yer tabii.
Bir kazan helva atsına.
Şaka diyorum canım.
Bir de
4,5 milyonu verirsen sen değil.
bir dübre ekmek atsına şuraya.
Helva yeniyor zaten. Ha hep Ferdi'ye karmışıydı ne yedik hani?
He.
Ne bileyim. Adı var. Ben söz verdim yalnız bugün karacağım bunlara söz verdim.
Bir tavuk alsan pilav etsen yeri girer karnın
Ben sözümde dururum.
Tavuk çiğnenmeyeyim ben tavuk yiyecek.
var.
Alemin doğrusu sensin.
Benim alemin doğrusu ben sözümdeyim.
Yapar.
Kamerine şelve söz verdim. Bugün karak yiyeceğim.
Yaparım dediyse.
Ya kamer yenildi, kamer kıracak.
O başka.
Ha burada kalsın işte oynayalım da.
Yo biz geçen yendik sizi.
Bak hele.
Onda helva pazarlığı yoktu ki.
Bak hele. O helvasını oynayalım. Kızlarla yine yiyoruz bunu.
Metin bizi balık yemeye götürdü ya. O sayacağım işte.
Atlattılar diyormuş helve.
Tabii.
Bana bak böyle oynayalım.
İyi.
Bunu kızlarla yine yiyoruz. Hep beraber durur. Hepimiz bir yanda oluruz, kızarırız.
Ben yaşlandım helvanayı karamam. Unu yağ korun şuraya karılarınız kararsa şeyden.
Benim araya helva karmayı bilmez ki.
Sana geliyor bu sıra. Sana geliyor.
Sen malzemeyi çıkartmayacaksın, bizi kararır bunu.
O zaman Fevzi'ye karacak.
Sana geliyor.
Ha?
Malzeme tabii.
Neyle arayacaksın? Şurada yarım şeyi yağ kalmış.
Şekerin yok.
En küçük Nuray'la Fevziye ikisi var.
Bir de zeytinyağı gelmiş ki helva daha tatlı olur.
Vallahi öyle tatlı olur ki öyle. Beni kaldı yerler birkaç bir yerim verdi.
Ya girdim ya kaldım.
Tereyağı var.
Ayçiçek yağı var, zeytinyağı var. Ne, her şey.
Masaya çek Şerif, masaya çekelim.
Esnaftan mı oynuyorsun
Ayağına bu nasıl oynanacak?
Esasdan yüzü oynasana yahu.
Herkes oynuyor, sen nasıl oynuyorsun?
Abdullah ya esnaf.
<coughs> Ben oynamam ya. Ben nasıl oynayayım?
Masada oynanır masada.
Bir yanda da helvaya kara olsun, yerlenmesin masrafını.
Masaya battaniye atıyorsun üzerine.
Şerfe çayını içiyor bir içiyor.
Sadık'ı da oynadın, Sadık.
He?
Hı, sabah ararım ben seni oraya gidince sabah değil de gittiğim zaman ararım.
Bırak da sahibi mi Kamer sana?
Tamam inşallah.
Sen de.
Kamer seni iyi seviyor ya.
Kaçta çıkıyorsun oradan?
Buldu mu?
Ya.
Hep buluyor.
Allah Allah.
Vallahi hep buluyor.
Tamam.
Şimdi önde mi benim annem?
Uluyu bir de sayalıyı.
Ha Ali de dursun koyarım sonra nasıl şey yaparım.
Çok önde hem de.
Giderken bırakırsın yani. Tamam. Oo, o da yok ki.
Oo. Olmadı bak hemen buldu.
Senin numaran var bende şu anda sadece.
Bende mi yine?
Ben de onu buldum.
Onu da yengemden şey
Hı hı.
Herkes geliyor bana ya.
yaptım, yazdım defterime de. Neyse ben ondan önce halletmeye çalışırım sabahtan.
Attı gel parayı attı.
Tamam.
Ne yapması ya parayı?
Tamam annem, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Kaldı ama kaldı yine kaldı ha.
Vallahi şu ikisinden şüphelendim ben çözemedim.
Dur, dur onu kaldırma.
Bu ikisinde.
Bir daha kaldıracağım o zaman.
Alo.
Şu daha var.
Ha oturuyor kameralangilde. Elif.
E hani çıkmadı?
Hani nerede?
Para nerede? Yüzü oynuyor, yüzü.
Çıktıydı.
Şöyle şöyle.
Ya niye sen sayımı bilmiyorsun? Nerede para ya?
Sen özel
Niye nerede demiyorsun?
Ya
İyi.
Hayır,
Tamam hadi.
hangisinde pupa mıydı, şenneme
Samsun'da
Üçlük, üçlük.
miydi?
Bilmiyorum ki.
bu birim oralarda karıştı.
Kurudu, kurudu.
Yani kurudu,
Hangisi be?
Yok,
hangisinde kurudu?
Sen kurudu canım, ben buldum ya parayı.
para yok.
Ya şimdi herkes buluyor tabii.
Ha tamam.
Sen kuruduydu bu.
Üçlük aslında.
Olur mu?
Kuruduydu tabii.
Olmaz yerinde saklasın. Hata onda.
Kuruduydu.
Bana para demiyor. Olmaz Ömer amca, o saklayacak yerinde.
Niye saklayayım?
Ha üçlüğü de aslında ya o.
Ya üçlükte değil, nittiğini bilmiyor.
Hayır, kurudu bulduk parayı canım. Doğru söyleyecek. Ha şey dersen bu kurudan mı kurumadın mıydı?
Bilmiyorum vallahi unuttum.
Kuruduydun ya.
Sen de Hayırla kadar
Sakla hadi
Hayır desene şunda para değil. Kaldı.
Hayır sen o paranı
Kızarsınlar, bırak kızarsınlar.
Kızarma değil, hata bunda.
Neyse tamam.
Kırmızı da.
Öyle kandırıyor işte Ahmet sen kandırıyor.
Ne oldu? Kızlarınız hangisi?
Ha kuruduydun sen.
Ha, hani para?
Ama sen de çok kızardısın ha.
Adamın masasında kıramıyor.
Hadi bakayım bulun ha.
Onlar da yok be.
Elif mi? Ne diyor?
Aha buldu.
12.
Buldu.
O hiç sezmeden kaldı.
8. 3 çorap kaldı.
Yok yok 2 2.
8 ya 8.
Sen oynamıyor mu dayı?
Kızarma, kızarma.
Bu da değişik bir stil ha.
Kazan çarpı.
Vallahi yandım ha.
Giderken tehlikeli.
Kaloriferi kapatayım mı ya?
Bir sayı olsun da bırakacağım.
Bırakırsan yedek gelemem var. <laughs> Bizim aklım geliyor.
Varlık gösteremedin ya.
Buldu.
Bugün herhalde kimse gelmez.
Aşağı kupalar kupalar ya.
Yok ki. Karnımızı doyurmak ya.
Veren olsa alacak.
O bile yoruyor artık.
Değil mi hadi şimdi değil mi? Ha sen ne olduğunu biliyor musun şimdi?
Bir iş yok ki Nuray Her şey içeri dışarı hep girdi.
Ben biliyorum.
Sen kiminle Ha tamam doğru.
Demin onu konuşuyor. Herkes içeride.
Kafamdan şey.
Al, açtığınız yerinizi alın. Açılmaz dersiniz.
Doğru.
Bunlar kızarcı dur.
3.
3 olsun.
Şunu aldı mıdır ha?
Ben ne bileyim. Lan biz.
Bulamadım bile.
Al değer boş ver ya.
4.
4 tamam. 5.
Yarısını alacağım Mamir al. 4 4 olmadı o iş. 12 12 12 12.
Şeriğin gözünü gözden o paraya bakayım.
Ben biliyorum onu.
Sana ters düşüyor.
Şöyle dön saklan şöyle. Sen şeye bak.
Tamam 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 dur.
Edemedim bile.
Tamam tamam baktı o paraya. Ha buna baktı.
Hiç de bakmadım.
Hayır bak. Vallahi baktın.
Baktım baktım. Şu anda döndürdüm ama dinlemiyorum ki.
Bakıyorum şöyle.
Hayır niye bakıyorsun?
Bakıyorum.
Bir daha bakmadım. Bakmasana. Bir daha bakmayacağım.
Sakladım
Bakmadım.
Parayı sakladığı yere mi bakıyor?
Sen kafanı döndürüyorsun.
Oraya bak oraya oraya adam sakladı oraya bak.
bakıyor.
Ha şimdi vereceğim.
Arkadaşı var ya canım, bu bakmasa da olur.
Tüh.
Ha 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 ha.
İyi, sizin daha 24 sayınız var. Bizim olmuş.
Ne 24 ya?
Vallahi 24.
Şaşmışsın sen ne 24 ya?
Kaç tane dörtlü aldı, bir 12 aldı ya.
4 tane bir dörtlü aldı.
12, 3 tane 4, bir tane 3, bir tane 4 ondan aldı o.
4 2 tane 3 tane dörder aldı.
Tamam işte onlar aldı.
Demin 3 aldı yine 4 aldı. 12 aldı.
Ha yüzük oynayan yazar mıymış ya? Yüzük oynayan
Ha biriniz yazın ha.
Sadık yaz şunu.
Sadık yaz.
Kızarman. Çok sayı almadınız.
Abi ben yazayım ben.
Fatma'ya ver.
Hani kalem?
Ha.
Bunlarınkini biraz 90 yazın.
Kim sakladı şimdi?
Kimi noksan yazsın dayı?
Ben kaldıracağım.
8.
4.
4 yazar.
Kim aldı?
Faruk 4.
Biz.
Şu ceketini çıkarsana ya.
Üşüyorum ben ya.
Tövbe şu evde şu.
Aferin bana. Bir 12 ver abi.
Şu da son el.
8.
Aha çıktı.
8.
Çıktı.
Sen niye kaldırıyorsun lap değil.
Bunların 8'i yok.
8 yaz bize.
Daha yeni başladı yüzükçü, yeni başladı.
Onların kafasını bir döndürtmedikten sonra bunlara güç yetmez.
Evet. Dur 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 dur.
12. 12 yaz. 12.
Anca kafaları.
Gelişi güzel kaldı sakladın ya.
Anca kafaları döndü bunların anca.
Kamera kafa döndü daha. Boku yedi o iş bitti.
Nasıl yaptı anne, nasıl yaptı?
Şerbeti kokan.
Anca kafaları. Aa 12 daha.
Sanki seneye bir şey yedi.
Kamer şerbeti kok Kamer.
Bunların kafaları anca döndü.
Kamer şerbeti kok Kamer.
8.
Formül kullan, formül.
Ömer ne diyorsun sen? Bana diyor.
Formül kullan.
Kaldırmıyorum kaldı beni.
Kız şerbeti kokuş şişeye yoldan.
Dur.
Kamera kafası döndü.
Onu kaldırma. Şunu şunu. Şunu kaldırma şunu.
Ya onda yok para ya. Ha, tamam işte bitti.
Bir de iyi nane yedik.
12 12 geçsem ya.
100 olmuştu bizim.
8, 12, 12.
Ya 100 olmuştu.
Daha 50 olmadı 50.
Bir pupa bir şenleme aldılar.
İki pip aldı iki.
İki pupa var.
İki pupa aldı. Bir de ilkini aldı bir pupa da. 3 kupa.
Hani siz karışmıyor, oynamıyordunuz. Ne karışıyorsunuz?
3 kupa var 3.
Ha.
İyi bak da verme biraz. Ona göre. Yoksa gedi yok.
Ya nereye gidiyorsunuz? Dur. Baktı, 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 baktı. Baktı paraya.
Şeriye de kafasını kıracağım. Hayır bir çocuk musun?
Kız bakmıyor meğer o mahsus seziyorlar da onun için diyorlar ne bakması.
Baktın, vallahi baktın.
Çocuk musun da bakıyorsun? Senin gözüne bakıyorlar.
Bir daha yanlış çoraba bakacağım.
<coughs> Nereye bakarsan bak.
Kupa vereceğim lan Ömür Hoca sana.
Ver, çok cimrisin de sen.
Yavaş.
Sarıyı da al.
Şunu da. Bunda para. Bunda.
Kimin puanı yüksek?
Saymadım ki.
3.
Annem geride mi ileride mi?
Üç olması lazım.
Annem bir gerideydi mi?
Kurudunuz ya ne üçü ya?
Ya
Hı.
Kızarcılar.
Üç olacak.
3 3 tane.
Yok yok.
Ömer doğru söylüyor. 3 3.
Benim parayı. Sakla sakla hadi.
Ne saklasın? Ömer ablam saklayacak herhalde o.
Niye?
Üçüdü.
Ne üçü eğer sonuncu çorapta buldu.
Allah üçüdü.
Ya.
Yemin etme. En sonunda silkerek bulduk parayı.
Nasıl yemin ediyor kız ya?
Evet en sonunda Yok canım.
Ben de 3 de şey diyorum.
En sonunda buldu.
İki çorap kaldı. İki çorap.
Allah kızı dalga işim.
Vallahi.
İki çorap üç oluyor mu ya?
Olur tabii ya.
Demek ki oluyor bunların.
Dikkat etmiyor o da size öyle atayım.
Ha at oraya korkma.
Dur kız şunda.
Bunda yok ya.
Ben de onu da sezdim vallahi.
Dayı yerlendin deme yanlış anlaşılır.
Ha. Para tık etti atarken.
İyi.
Bak ikimiz de kaldı.
Bu oluyor, Şerik, olur mu?
Kupa.
O olursa o da <laughs> mahkemeye mi verecek hepsini?
Öyle olmaz. Para burada olsa gerek.
Ben de öyle şüphelendim.
Elini değdin önceden.
Elini değersen onda olur tabii.
Önceden de yokladı.
Bunda dedik. Ne yok
Ha iki elini değmiş.
Elini böyle tutuyorum.
Bu para bunda da yok ben elini.
Kızarcılığa
Telefon mu tutuyor, ışık mı tutuyor yine olsun.
başladılar.
Elini değdi şöyle para belli oldu.
Gerçekten kızarcılığa başladı bunlar.
Bize bırakıyor o zaman.
Şerik iki kupa da sen al hadi.
Bir daha bakmayayım ani dersin.
Bakma. Çıkar abi de para. Bak.
Parayı gözleyelim.
Bıraktı geliyor.
Ne yapayım bakayım bakayım.
Oradan baktın bak aha bulduk işte gördün mü? Aha para.
Ya bakayım bakayım niye diyorsunuz?
Aha. Aha.
Bakayım oradan da bakmadın.
Giderken şöyle döndüm.
Ya, Ne dalgacısınız ya.
Yok be.
Kocaman adamsınız ya. Yüzü kuşunu.
Sıra bana verdi.
Al.
Hadi sakla.
Ama dalga dubar olmayınca da tadı çıkmaz bu işin.
Şöyle oraya bak oraya.
Bir kupa almadım, Ömer bir kupa bayıldı.
Biri 93, biri 73.
Bizim 93'tü.
Kim 93?
Annem önde mi?
Bende 93.
Kupa.
Oo, şampiyonluğa doğru gidiyor musun anne? He?
Hı.
Yavaş
Bak bakayım buraya. Şu güzelliğe bak.
Şunu bırak geri yanına kaldım.
Vay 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 vay.
İki kaldıydı. Bak. Hı.
Ver bakayım bana.
3, 3.
Ya siz hemen, size her zaman 3 oluyor. 3. Ha şuraya bırakacağım.
Kamer iyi bak. İyi bak bu külli adam gözüne.
Ya, kullemez mi?
Her zaman olmaz o.
Şunu sakladık mı?
Sakladı sakladı.
Ay ya.
Vallahi bildiğimden değil ha.
Hemen sezin hemen.
Sende sende.
Bende mi? Bunları yaşatma yok bundan sonra.
Aha.
Oynamıyordu bak hele.
Sen yaşayacak mısın şimdi?
Kaldırsana ya bir tane.
Siktir kaldı mı yok.
Yok mu?
Sakla.
Hadi. Ya bir şenleme al sen de artık yeter.
İki kupa Şerife vurayım seni.
Elindeki olsa. Hep
Kaldı Ömer kaldı.
Kaldı mı yok hemen bitmeden kaldırırsa kupa sayarım.
Acele etme dur acele etme. O bakıyor bakıyor dur bakıyor şimdi bakacak.
4. Şenleme lan. 8.
4 4.
4.
Kızarmaya başladılar dedik ya. Kupa vermeden ne verirsen dört yine zarar et.
Onda yok onda yok.
Şu ikisinde de olabilir.
Şunda mı yok?
Hepsinde de var.
Boktan anlamıyorsunuz siz.
Acele etme dur.
Sen de tamam.
Dört.
Ben onu doldurur
Acele etme.
Dört.
vallahi biliyorum.
Hiç almadı parayı zaten. <laughs> Aynı yerden hiç almadı.
Yerin değişmiyor.
Yazdın mı adını?
Bunların bir kafası döndükten sonra daha korkma.
Bakma.
Aha 12.
Evet.
Kaldı şunu biz.
12 onda yok. İnanmıyorlar seni.
Fazla koydu
Şeyini alayım ben bir bakayım.
Görer siz hiç bilmez misiniz?
Biz bunu çorapla oynuyorduk ve bir kere de bulman gerekiyordu. İki kere değil herhalde.
Bu niye kendi adamının yüzüğünü kaldırıyor?
Yani çorabı Şimdi çorabı Hani onda bir tane de hemen
Ben onu anlamadım. Şerif senden değil mi?
Ben sakladım ya.
bulman gerekiyordu.
Kaldıracak yüzüğü.
Ben sakladım ya şimdi.
Sen kaldır benim yüzüğünü öyle.
Ama ondan
Ha, ben bu Şerif sakladı sanıyorum.
Yok yok ben sakladım. Onu kuruttuk hemen.
Ha, tamam.
Çocuk oynardı.
8.
Bu da aynı öyle.
Belki de ki unutmuş da olabilirim onun gerisini. Sadece onu hatırlıyorum.
Önce çorap oynarlardı. Şimdi çorap yok ya. Önce
O neyse onlar şöyle şöyle sıralıyordu.
Ya. Yum çoraplı olurdu evvelden.
Aynen.
Hoş şeyi kaldırıyorsun ya.
Aslında çocuklarla oynasak ne güzel olur.
8.
Tam öğrensek de.
Ben şunu kaldıracağım kızar diye kaldırmadım seni.
Vakit geçiyor. Bunun bir şey yok.
100 oldu mu Atma Ali?
Bunları oynuyoruz biz mesela.
Geçti.
Ne güzel işte. Güzel
2-3 komşu.
Dayı seninki hiç anlaşılmıyor ha koyduğun.
Vallahi
Öyle mi?
Vallahi.
Anlaşılıyor vallahi anlaşılıyor da.
Hı?
7 tane elbise.
Anasını da karışma.
7 tane olacak.
7 tane koyacak. Ha.
Şunu bırak. Şunu da bırak.
Mesela 7. Şunda kaldırırsan vuruyor. Yani parayı bulmuş oluyor. Şunda şey mesela 12 oluyor. Şunda bulursan 8. Şunda bulursan 4.
Sen niye önce kaldırmadın?
Ay.
Üçüncü ya. Bu 3 sayılı. İkisi sayılmıyor şey.
İkisi yok.
İki de kalırsan vuruyor. Bunu 3 bunda say bulursan 3 yazıyor.
Yani sayılar bitiyor yani.
Ya bitiyor.
Beşte bitiyor.
Yani iki kalınca vuruyorsun yani.
Tamam.
İlkinde de kaldıysan kuru diyor. Kaybediyorsun yani.
Hmm.
Şurada da olabilir de bilemiyorum. Sezemedim.
Saklamadığı boş çorap bile var burada.
Ha, onda zaten.
Lan niye seyrediyorsunuz ya?
Dur sen,
4.
4.
Fazla alıyorum ha.
Ya vallahi billahi Mehmet abi. Saklarım saklamam diyor bir şey.
Gözümüzü boyuyor helal olsun vallahi size.
Şu ikisini olabilir.
Çorabın altına.
8.
Komşu kuzunu koysanız koymaz kadar da.
Kaç tane lan bura?
Tamam tamam at at.
Yedi işte tamam ha. 7.
At at parayı at.
Parayı sonradan mı attın gitti ya? Buna bir kız.
Para düzeldi düzeldi gel.
Dur abi, dur.
Ya.
Tabii.
Baba verecekler.
Kızlar.
Dedim ya baba verecekler diye.
Bayak ne yaptı?
He?
Denmez o denmez.
Deli mi ya öyle şey olur mu?
Denemiyor.
Sonradan atmış parayı.
Koydu bak koydu.
Ya.
Koydu koydu.
Aslında mesela kalsın bulun altından.
Ben öyle yapmam.
Mahsus edeyim.
Eline bakayım.
Para çıkmasa kabul etme.
Vallahi billahi.
Para çıkmasa kabul etme ya.
Elinde para.
Adam Hadi iki parayla oynar belki adam.
Elinde değil ya sen bul.
12.
Korkmaya başladım.
Ne
12.
Lan lap diye kaldırıyorum ben.
Ne korkacağım?
Daha bitmedi mi lan?
Daha bitmedi mi bu?
Daha formül yeni başladı daha.
Ben bir şey anlamadım.
Yazma yazma.
Daha bana anca yetişmişim.
He?
Hadi.
Şu Sakladım mı?
Formül yeni başladı daha.
Ha, oyun çıkartmam. Saklarsanız doğru oynayın.
Dur yerden saklıyorum artık bırak. Bir, iki,
Ne oldu? Hile mi yapıyorlar?
Tabii.
Ne yapıyorlar?
Atıyorlar sonradan bir şeyler ediyorlar.
Vallahi öyle bir şey yok ya.
Bir öndekini kaldır.
Saklamadığın çorap da olmaz.
Kaldır öndekini sen.
Ha biri saklamadı çorabı.
Saklamadığının altında da
Kalkma bilirsin.
Bir 12 daha veriyor ya.
Hayır 4 verir bu.
Sen kaldın Ömer Hoca kamerayı.
Kaldım ya hadi.
Biraz 4 verecek 4.
8 demeyi ne yapayım?
Kamera kafa döndü 8'den aşağı vermez.
Döndü.
2 2 ikilik.
Kimde bende mi?
Kamerde.
Hiç hile yapmazlar.
Ya bitti ya şimdi.
Kamer saklayacak. Sen de hilecisin ha.
İyi ya ben yok.
Bakayım.
En temizi benim yine.
Şuraya topladım.
12. Nereye?
Kameranın gözüne siz baksana. O bakayım diye izlediydi. Akıllı var.
12 ya.
Ya ben saymam onu. Yerden saklayacağım.
Ya ben gördüm ya hemen.
Ben senin gördüğün önemli değil.
Olsun ben
Bundaydı diyecek. Ben şurada kaldı.
Ha ikinci.
Kızartılık yapıyorlar. Ha kaç tane
Gördüm gördüm.
Ya üçüncüyü kaldırdı daha fonda para demiyor.
Hadi bakayım hadi hadi boş verin.
Ben buradan gördüm.
Aldım ben.
Kaldı şerif.
Yok.
Geçen de böyle ettiler ha.
Çünkü hemen eline top aldı ötekinin üstüne attı. İkinci yerde.
Ben bilmiyorum ki ne bileyim.
Ya elimdeydi para.
Demiyorum ayağının altına düştü.
Şundan kalkınca düştü.
Ben kendi bilmiyorum da siz diyor.
Oyun bile olsun. O kadar bir şeye sinirleniyor.
Öyle kızartılık yok.
Adam gibi oynar. Neymiş o?
Ya şunda kaldı mı?
Ha 3.
O zaman tadı
Ha üç şimdi.
Yaz bunlar yüzük daha yeni başlıyor.
Bunlar kızar etmeye başladılar. Bırak bu işi.
Ya, ya.
Kaldım ha Şerif.
Öleceğimi bilsem gördüm. Yalan söyleyemem.
Lan para elimde kaldı ya.
Ya,
Kaldı mı sakın bunu?
Kalmadı Şerif.
Görseniz de niye karışıyorsunuz? Dışarıdan şey olmaz.
Adam iftira ediyenler.
Ya ederse onlar.
Hayır sen gördün sen gördün.
Dört tane akıl sarmıyor mu onların?
Ben de biliyorum ya sakladığımı canım.
Ama sen şunu da kaldırıyorum daha demiyorsun.
Ya.
Kaldı onların ikisinde.
Ha 4.
151'i geçmişti.
Ne 150?
Hesapla mı?
200'de
Fazla gitme.
200'de bitecek.
He?
200'de dedim.
Yandım vallahi Nuray.
Kapıyı açın.
Neler okunuyor burada? Yok her örtmeye, açmıyor.
16, 24,
Sonra ne değer. Ver bana sen şimdi.
Epey sayaldık. İşte.
Ben onda da olsa onu aynı.
Dur kamera onu niye kaldırıyor ya?
Onda da olsa aynı derim ben ona.
Ha sen sakla.
Yapmadım.
Dayı din adamı kumar oynar mı dayı?
Bunlar değil bu. Bu sezgilerini ortaya çıkarıyor.
Para yok işin içinde.
Önceden aldıydım, beni yaşatmıyorlar.
Önünde sepetine bir dakika.
Dur dur.
Sezgi.
Sen de bilmeden dur dur diyor.
Hadi sen de şimdi. Ha.
Seriğin gözüne bak lan böyle bitince. Sen tam karşı.
Ha buna koydum kaldır ha.
Yemin et ona koyduğuma.
Yemin, yemin edemem.
Dur baktı baktı baktı. Baktı baktı. Şuna bak şuna. Şunların üçünden birine baktı.
136 Faruk abi benimki.
Bak buna koymuş. Yemin et yemin
Ya, yalan
Bakma Şerife yok bakayım nasıl ederse.
Yok kız bakmadan değil o tarafa dön yine.
Hayır bir şey öyle diyor.
Onlar elin hareketlerine şeyin anlıyorlar.
Bir iki kupa daha verirseler.
70. Vallahi bir daha oyna.
Ya. Elvaya kalktı da iyi.
Avarala karar. Avarala karar.
Atlatacak değil mi? Atlatamadı.
Hayır.
Çok kızardı. Bir 20 sayı fazladan aldı kızardı.
Şerif sen.
İşte
Sen de tebrik
Ama yokluyor yokluyor kaldı. Bizi şöyle diyor.
Sen yerine oynasın sen kalk kalk oradan.
sen de yok aldı.
Gel ben oynamadım.
Ben de oynamam daha bitti. Elvaya karnına boşa niye oynayacağım?
Ben kararla canım daha netti saat daha 10'a 10. Saat 1'e
Ya dişim ya ben getireyim ya.
Kamer baştan iyi sayı aldığına mesela ondan.
Taban tabana.
Komşu gözünü saklasalar koymuyorlar komşu gözünü. Ben ondan sonra onlara bir sayayım ben bir sayayım.
Bir 8 bir puan alsa. Bir puan alsaydı bittiydi.
Ben yerinde kurtulayım.
Yok be ne kötü olacak ya.
Öyle düşüneceğini bileydim kaldım az ya.
Ne düşüneyim? Kaç sayı var aramızda?
Ha?
10 sayı 15 sayınca.
Yalnız yine de taban taban öyle. İki tarafta kuvvetliymiş.
16,
82.
18 sayı 18. 82.
Sonunu yine şerik bitirdi bak.
Yani.